Yusuf Ayaz ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim.
Babacım az önce kimi gördüm biliyor musun dışarıda? Elsa'yı gördüm.
Gerçek.
Evet evet bize geliyordu. Sana hediye getiriyormuş Yusuf Ayaz.
Gerçek.
Evet Elsa sana hediye getiriyormuş. Eyvah eyvah ne getirecek acaba? Çok merak ediyorum ya Yusuf Ayaz.
Elsa gelirse ben bu kulaklığı Karlar Ülkesi'ne gönder.
Ciddi misin? Elsa'yla mı göndereceksin?
Evet.
Oo süper olur ya, çok sevinir. O da zaten sana hediye getiriyormuş. Dur bak.
Evet, ben de ona hediye.
Tamam o zaman dur bakalım gelsin. Ha geliyor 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 dur. Aa, Elsa hoş geldin. Yusuf Ayaz bak geldi kapının önünde şu anda. Bak orada duruyor.
Öpeyim mi?
Hayır öpme oğlum. Elsa Yusuf Ayaz sana hediye vermek istiyormuş. Yusuf Ayaz ne vereceğim ver bakalım Elsa'ya. Tamam ha bak tamam birazdan alırım diyor. Gel gel gel. Birazdan alırım diyor. O beğendin mi? O çok beğenmiş Yusuf Ayaz kulaklığı. Yusuf Ayaz çok beğenmiş. Tamam Elsa bu senin artık götürebilirsin. Karlar ülkesinde bununla müzik dinlersin.
Evet.
Evet. Aa ne diyorsun? Yusuf Ayaz o da bize hediye getirmiş. Sana getirmiş.
<laughs>
Ne getirdi acaba? Elsa o zaman şu koltuğun üzerine bırak da görelim bakalım ne getirdiğini ya. Yusuf Ayaz ne getirdi acaba? Oo çok merak ettim şimdi. Aa Yusuf Ayaz Elsa bırakmış koltuğun üzerine.
Evet.
Bak bakalım ne getirmiş. Ne getir? Aa Yusuf Ayaz ne o? Aa ne güzel bebekler getirmişsin Elsa. Teşekkür ederiz. Elsa teşekkür ederiz ya. Yusuf Ayaz çok beğendi. Evet çok beğendin değil mi oğlum?
Onun adı ne olsun?
Ne koyalım adını?
Ayşe.
Tamam. Yusuf Ayaz çok beğendi Elsa. Teşekkür ederiz o zaman.
Ben daha bebek görmedim.
Görüşürüz o zaman Elsa. Kendine iyi bak. Çok sağ ol ya. Çok sağ ol. Teşekkürler. Yusuf Ayaz, aa bu bebekler canlanıyor mu?
Evet.
Aa Elsa ne yaptı bize? Canlı bebek mi getirmiş?
Bence de.
Allah Allah Yusuf Ayaz bunlar baksana oynuyorlar kendi kendilerine ya.
Evet.
Aa bunlar bize bir şey yapar mı acaba? Yusuf Ayaz bir yaklaşalım bakalım.
Yapar.
Yok ama bize bir şey yapmıyorlar Yusuf Ayaz. Aa cansız bebeklerin içinden canlı bebekler çıktı. Elsa'yı çağırıp söyleyelim mi bu durumu?
Olur.
Söyleyelim o bunları bunları alsın geri götürsün ya.
Elsa. Elsa.
Dur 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 çağıralım hadi dur. Bir, iki, üç. Elsa, Elsa, Elsa gelir misin? Acil sana ihtiyacımız var. Aa geldi Yusuf Ayaz. Elsa ya bu az önce getirdiğim bebekler canlandı. Senin haberin var mı? Bilerek mi getirdin? Yusuf Ayaz'a şaka mı yapıyorsun? Ama Elsa çok korktuk ya. Yusuf Ayaz çok korktu birden böyle canlanınca. Bak hala canlılar orada. Onları normale ç- Efendim oğlum?
Baba. Ee, ben zaten bu kulaklığı neden getirmiştim söyleyeyim mi?
Neden?
Geceleri, geceleri e, kafasına takar sonra Canlanır, kafasını ısırır diye.
Valla olabilir, mantıklı.
Evet.
Elsa ama şu bebekleri normale çevirmen lazım ya. Şunları normale çevir de biz normal normal oynayalım. Biz böyle canlı canlı oynayamayız.
Evet.
Tamam hadi normale çevir Elsa. Çevirmiyor musun? Elsa lütfen şu bebekleri normale çevirir misin?
Evet.
Artık bak korkmaya başladık biz burada. Heh, tamam tamam o zaman normale çevir. Hadi gözümüzü kapatacakmışız Yusuf Ayaz. Gözümüzü kapatıp normale çevirecek oğlum. Hadi dur, hatta biz arkamızı dönelim. Tamam gözünü kapat babacığım. Kapat gözünü. Heh, beşe kadar sayalım. Kapat. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, beş.
Dönelim mi? Dönelim hadi dönelim. Ha Elsa yok. Elsa gitmiş. Aa Yusuf Ayaz bebekler normale dönmüş.
Evet.
Aa oynayalım mı bunlarla? Gel gel, normal bebek bunlar ya.
Oynayalım.
Ama Ama bunlar niye böyle canlandı oğlum?
Ayşe gel buraya.
Şimdi canlanmazlar değil mi?
He?
Aa şuna bak. E,
Şunun adı ne olsun, Gökçe mi?
bunun adı Gökçe olsun.
Bunun adı da Melis.
O, o, onun adı da Melisa olsun.
Şunun adı da Berke.
Onun adı da o Kerem bebek.
<laughs>
O Kerem olsun. Ama Elsa bunları herhalde şey yaptı, normale çevirdi. Bir daha bunlar şey yapmaz değil mi? Canlanmazlar. Bebekler.
Konuşuyorlar ama.
Allah Allah, yok ya. Yok canım, o bir şey olmaz ondan. O kadardan bir şey olmaz. O kadardan bir şey olmaz. Tamam Yusuf Ayaz'cığım, bunlar normale döndü ya, kurtulduk. Allah Allah. Elsa'ya ben söyleyeceğim. Elsa bir daha böyle yaparsa bize hediye getirmesin ya.
Tamam.
Değil mi? Yani bizi korkutuyor.
Evet.
Yani oyuncak bebek birden canlanınca Yusuf Ayaz sen nasıl korktun öyle değil mi?
Korkmadım ben.
E, ama korkabilirdin.
<laughs>
Tamam bunlar tatlı bebekler ama sıkıntı yani.
Evet.
Ya ben ne diyorum biliyor musun Yusuf Ayaz? Bu bebekleri bize Elsa'ya geri verelim.
Evet.
Elsa'ya geri verelim, yoksa saçlarını yolacaksın sen onların. Saçlarını çekiştirme. Biz bunları Elsa'ya geri verelim. Çağırıyorum ben Elsa'yı.
Da.
Bakalım gelmesin ama gitsin bebekleri ışınlasın. Elsa, Elsa, Elsa beni duyuyor musun? Eğer beni duyuyorsan bize getirdiğin bebekleri geri almanı istiyorum. Evet Yusuf Ayaz yoksa onların saçlarını kopartacak. Tamam, tamam bekliyorum.
Ama bebekler gitti.
E oğlum sen saçlarını yolup duruyorsun. Ben de Elsa'ya söyledim, geri aldı bebekleri. Bir de...
Ama görünmüyor bebek.
Gittiler. Bir daha da zaten bize böyle hediye getirme dedim yani. Böyle canlanan canlanan korkuyoruz ya.
O zaman bir daha Elsa'yı çağırmayalım bir şeye dönüşünce.
Elsa'ya ya yardım isteyebiliriz Elsa'dan ama böyle de yani bebekler de sıkıntı oluyor.
Evet.
Tamam mı? Hadi ben içerideyim.
Tamam.
Sıkıntı olursa seslen bana korkarsan falan.